Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabotajı neden geçtiğimizi vesaire anlatacağım. Öncelikle bu oyunu ya az çok bilgi sahibi olmuşsunuz. Yani pay to win değiliz olarak yola çıktılar ve bu gerçekten doğru. Yani işte sadece işte mesela nedir, silahın üst eklentisi falan gerektiğinde gümüşle altınla falan alabiliyorsunuz ki bunların hepsi oyun içinde oynayarak biriken şeyler. Neyse o konuyu geçelim. Şimdi bu oyunda şimdi ben oynadım biraz, tam başta oynadım. Bir sorun oldu mu? Mesela yazıyorum ya, anında veya işte bir saat iki saat içinde bir şekilde cevap veriyorlar ve bunu robot mesaj gibi değil de gerçekten hani bir kişiyle konuştuğumu anlayabilirim. Hani Zula'dan yola çıkarak örnek veriyorum çünkü orada öyleydi. Yani burada oyuncuya değer verme olayı gerçekten var yani. Onu söyleyebilirim ki bu benim için çok çok önemli yani her şeyden önemli. Yani bir oyun pay to win olacaksa da olsun ama oyuncuya nasıl diyeyim hani bir sorunu bir derdi sıkıntısı olduğunda geri dönüş sağlansın. Anladınız mı? Olay bu yani. Ben Zula'dan ondan dolayı sıkılmıştım artık. Hani ki beni toplantılardan falan atan ATX var biliyorsunuz. O da soğuttu beni sağ olsun. Neyse onu geçelim. Geçmişte başarılı olan klanlara destek sağlıyorlarmış. Biz de buna başvurduk ve alındık. Yani bize dolu bir hesap verildi. Onu da ayrıca sabotaja teşekkür ediyorum. Bu şekilde. Yani bildiğiniz espor hesabına sahip oldum. Öyle deniyor yani. Normalde hani bir farkı var mı? Sadece bu desenler, eklentiler. Hani oyunda herhangi bir ekstra vesaire durumu yok. İşte bıçak var, işte kelebek falan geldi. Onları da oynayarak gösteririm oyun içinde. Ya bunlar mesela altınlı ya, mesela atıyorum. Bunları günlük görevde mesela Galata'da 100 rakip öldür diyor. 25 altın geliyor işte bunu yapıyoruz. Hep yani parayla da sahip olabileceğim şeyi oynayarak da sahip olabiliyorsun. Yani hiçbir fark yok. Emek vererek de bir şeylere başarabiliyorsun. Yani illa bir süre sonra yani kesinlikle buna para vermelisin gibi bir olay yok bu oyunda. Yani emek vererek de her şeye sahip olabiliyorsun. Onu söyleyebilirim. Onun dışında bir tane mesela oyuna gireyim. Oyunun şeyini, grafiğini göstereyim size. Karakola gireyim mesela. Aga oyunun şeyi çok güzel. Grafikler Unreal Engine olduğu için ya beni benden aldı. Ben grafiklere biraz önem veren bir insanım açıkçası. Yani oynanış da önemli de göze de hitap etmeli diye düşünüyorum. Mesela nişancı AWP biliyorsunuz klasik artık. Bıçak, kelebeği aldık. Şu oyunun sesini biraz kısacağım. Ya bundan sonraki hedefim şu şekilde. Ya burada turnuvalar oluyor mesela haftada 4 gün şu an hani gerçek bir lig usulü falan gelmedi de. Büyük ihtimal bizi lige de dahil ederler diye düşünüyorum. Bilmiyorum oranın şartları ne şekilde olur. Abi hem o ya haftada 4 gün bir turnuva var. Gece turnuvası diye. Hani ben şeyi seviyorum. Mesela Zula gibi hani 3-4 ay bir turnuva sürmesiyle kısa kısa bir günde bitsin hani anladınız mı? Hani sürekli aktif olalım, oyuna bağlanalım. Anladın mı? Öyle daha çok hoşuma gittiği için burası beni daha çok cezbetti.
Ondan sonra oyunda şöyle bir şey var. Mesela 8 ile 11 arası atıyorum takım maçı modunda ilk 10'a girersin. Yani en çok XP toplayan o modda lityum kasası kazanıyor. O lityum kasası da işte bu elindeki gördüğünüz kelebek, karambit gibi şeyler var. Yani şu ele alışı, şu hareketleri baksanız abi mükemmel değil mi ya? Ben kelebeği bu kadar güzel animasyon sağlayan bir oyun, bir Black Squad, bir de bunu gördüm. AP'si bu şekilde. Yani şu grafikler gerçekten çok iyi yani. Bir oynayayım. Bundan sonra hani klan maçı videoları çekiyordum ya. Artık burada da çekmeyi düşünüyorum. Hani düzenli atabilir, üşenmezsem biraz. Mesela şurada bak görüyorum, kafadan vuruyorum, zınk ses geliyor, o çok hoş yani o da. Bir base baskını yapalım. Dur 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 dur, o kadar geldim. Ha. Vay, adam tek atamadı ha. Şu kafa hissiyat çok güzel ya. AP'nin animasyonu da çok hoş. Yani şu vuruş şeyleri şöyle vuruyorsun. QQ falan bayağı iyi yapılabiliyor yani. Aa. Mermimizi değiştirelim. Şu sarı yanıp sönüyor ya mesela, o henüz doğmamış demek oluyor. Yani o bekleme süresi oluyor ya. Mesela burada şey AP bence en iyi silah da. Mesela Boron 2 falan da var. Hani Türk silahları var. MPT var. Boron 2 var. Abi şu kelebek çok iyi ya. Bir ölünce bir de karambiti göstereyim size. Sonra da noktalarım ya. Çok uzatmanın anlamı yok ki. Bir de kuleye çıkacağım. Diğer ölünce kuleye de çıkayım da. Öf. Böyle şeyi hissediyor ya insan. Hani o silahın ağırlığını hissediyorsun hani, anladınız mı? Bir de CTA göstereyim. Ve kuleye çıkalım. Bak karambit de şu şekilde. Tabii ben buna eklenti taktım hani termal ek şeyi desen. Böyle şu karanlıkta falan şu parlayış şekli çok güzel ya. Şey tak biraz şey ağır. Onu böyle çok sekiyor ve sıkıyorsun ya. Hadi. Bu da şey aqua desenli bu arada.
Oyun eğlenceli. Al 10. Aa, ölmedim ama yere yaz var ya, böyle düşüyor ama yere bak. O sizde de oluyor mu bilmiyorum. Mesela Wolf Team oynardım eskiden. Duvar arkası bakarsa yanıma kafamı çevirdim falan. Burada da aynı şeyi yapabiliyorum. Daytak da güzelmiş ha, değil mi? Öldük. Tabi para bitti. Şeyde para birikiyor. O şekilde alıyoruz. Şöyle. Sen nişancıya bak, görüyor musun? Hepsinin şeyi var. Oynadıkça artıyor. Şimdi 2800 ya mesela. Kaç oldu? 2900 oldu, gördünüz mü? Bu şey gibi lan, bir roket atar gibi ya. Şöyle baksana. Güzel. Para birikmedi. Kuleye çıkmıştık zaten. Karambit vuruşu bu şekilde. Şuraya çıkamıyoruz bu arada, onu da göstereyim de. Bir de oyundaki temel bıçak var. Onu da önce göstereyim. Yani herkesin sahip olduğu. Ama bir de şunu söyleyeyim. Bıçakta şey yok. Ha, bıçak size hız katmıyor diğer oyun gibi. Eşit yani. Abi, bak bıçak bu oyunun verdiği. Ben AP'ye geri dönmek istiyorum ya. Ah, bu bak bu bile güzel ya. Oyunun kendi bıçağı. Şöyle bir vuruş var. Bir de şöyle vuruyor. Ama en güzel AP bana göre ya. Mesela şey yani adınız var diye ilgilenme olayı değişmiyor yani. Herkes yani herhangi sıradan oyuncu da aynı muameleyi görüyor. Bir ünlü bir YouTuber veya espor oyuncusu da aynı muameleyi görüyor. Ayrım yok yani burada, öyle söyleyeyim size. Burada sadece oyuncu var yani. Şöyle biraz daha vuralım da bitirelim. Zaten 1,5 dakika kalmış. Ben keserim bunu. Ay güzel vurdum ama değil mi? Öldü. Aa. Vurma vurma vurma. Sınk sınk. Ya bir de bende şöyle bir teori var. Bir oyunda, ya bilmiyorum size farklı gelebilir. Bir oyunda karlı bir harita varsa o oyun kaliteli oyundur aga.
Bunu da vuralım. Fena oynamadık. 23'e 10 gittik. İyiydi yani. Mesela oyunu kazandık. Böyle level atlıyorsun. Atladıkça sana altın veriyor bu arada. Level atladığında kademe kademe ayrılmışlar yani. Onun sabotaj sitesinde bulunmakta. Onun olayı. Odadan çıkalım. Mesela envantere girdiniz. Slotlarınız var, tamam mı? Mesela makinede işte buradaki silahların yerlerini değiştirebiliyoruz. Veya birini ekleyip mesela Scarlet'i ben koymamışım. Yani buraya herhangi birini ekleyebilirim. Hani o sizin taktiğinize falan bağlı yani o şekilde. Neyse, videoyu fazla uzatmam anlamı yok. Yani durumu izah ettimse bu şekilde. Sabotajı yani desteğinizi verin yani. Girin oynayın yani. Bir şans verin bu oyuna diye düşünüyorum. Bay bay.